Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle tayt kalıbı nasıl çizilir onu paylaşacağım arkadaşlar. Ee, uzun zaman önce tayt dikmiştik ve isterseniz e, kalıbını paylaşacağımı söylemiştim ve e, sizden gelen yoğun istek üzerine bugün tayt kalıbının çizimini paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle e, böyle bir kağıt gerekiyor. E, ya da perşemen kağıdına da siz çıkarabilirsiniz. Ben mezronun küçültülmüşü eşelle çalışacağım. Siz normal mezroyla çalışacaksınız. Kağıdımızın ortasına, tam ortasına böyle bir dik çizgi çiziyoruz ve hemen şöyle alttan bu çizgiyi şu şekilde kesiştiriyorum ve buraya bir diyorum. Burası bir noktamız. Taytımızın boyunu ne kadar yapmak istiyorsak herkes kendi boyuna göre ayarlayabilir. Bu değişen bir ölçüdür. Ben şu şekilde doksan santim yeterli geliyor. doksan santimden işaretliyorum. Bu taytımızın boyu oluyor arkadaşlar. Burada iki noktası oluyor. Evet arkadaşlar, benim daha önceden hazırlamış olduğum şu şekilde kalıbın nasıl çıkacağına dair işlem basamaklarım var. İşlem basamaklarından okuyarak çiziyoruz arkadaşlar. Evet, burası iki noktası. İki noktasından aşağıya oturuş yüksekliğimizi iniyoruz. iki numarasından aşağıya oturuş yüksekliğim olan yirmi beş buçuğu işaretliyorum. Burası da üç noktası. Evet arkadaşlar. Şimdi, şimdi oturuş yüksekliğine en yakın olan altı nokta üçü işaretliyorum. Ve burası da <clears throat> dört noktasıdır. Şimdi bulduğumuz bu çizgileri paralel olarak uzatıyoruz arkadaşlar. Şimdi önce bakın oturuş yüksekliğimi uzatıyorum. Sonra kalça çizgisini uzatıyorum. Şimdi burayı bir bölü dört yaptık arkadaşlar ve e, kalça yüksekliğini bulduk. dört numarası bu. Evet arkadaşlar. <coughs> Şimdi üç ile bir arasını ikiye bölüyoruz. Hemen ölçüyorum. altmış beş santim ve bunu ikiye bölüyoruz. altmış beş bölü iki eşittir otuz iki buçuk yapıyor. Hemen otuz iki buçuğu işaretliyorum. Burası da beşinci noktamız. Ve diz hattı burası arkadaşlar. Bakın diz hattımızı bulduk. Herkesin çalıştığı boya göre diz ölçüsü değişiyor arkadaşlar. Evet, burası da diz hattımız taytımızın.
<coughs> Şimdi paça genişliğimizi yerleştiriyoruz. Paça genişliği de herkesin e, ölçüsüne göre değişiyor. Burada bizim paça çevremiz on dokuz santim. Ve bunu ikiye bölüyoruz. dokuz buçuk santim. Hemen bir noktasının sağına ve soluna yerleştiriyorum. dokuz buçuk, dokuz buçuk. Evet. Burası da altı ve yedi noktası. <coughs> Şimdi diz, diz ölçümüzü hesaplayacağız. Diz ölçümüz e, diz çevresi otuz santim. İkiye bölüyoruz. on beş bir tarafa, on beş de bir tarafa. Evet arkadaşlar. Şimdi kırmızı kalemle paça ve diz ölçülerimizi düz olarak cetvelimizle şu şekilde birleştiriyoruz. Evet. Burası da sekiz ve dokuz noktaları. Evet arkadaşlar, şimdi ön ağımızı bulmak için kalça ölçümüzü bölüyoruz. Basen genişliğimiz kırk bir santim, santim kalça ölçümüz ve buraya ikiye bölerek sağına soluna yerleştiriyoruz. Ve burası da on ve on bir noktaları. Evet arkadaşlar, bunları şimdi dik olarak aşağı yukarı uzatıyoruz. Şu şekilde. Burayı da uzatıyoruz. <coughs> Evet, şimdi ön ağ ölçüsünü bulabilmek için kırk bir e, santimi, yani kalça genişliğimizi ona bölüyoruz arkadaşlar ve dört nokta bir çıkıyor. Yani şu ölçümüzü ön ağımızı bulabilmek için ona bölüyoruz. dört nokta bir yapıyor kırk bir santim. Şimdi buradan dört nokta biri işaretliyorum. Burası ön ağımız oldu. Tabii şurayı da e, uzatıyorum öncelikle.
Bel hattını çiziyorum. Şu şekilde. Umarım çizgiler gözüküyordur arkadaşlar. Evet, şimdi ön ağımızı kalçamızı ona bölerek bulduk ve dört nokta bir santim. Bunun üzerine artı iki santim ekleyerek arka ağımı buluyorum. altı nokta bir. Burayı da işaret alıyorum. Evet arkadaşlar. on, <laughs> on bir noktalarımıza devam edelim. on, on bir ve burası on iki, on üç noktaları. Şimdi yardımcı çizgilerle şu şekilde ağlarımızı noktalı çizgilerle birleştiriyoruz. Şurayı da birleştiriyorum. Ön ağımı. Evet. <coughs> Şimdi ön ağımı ölçüyorum. Kaç geliyorsa Şimdi burayı ikiye bölüp bir santim içe giriyorum. Arka ağımı ölçüyorum. Arka ağımda otuz beş geliyor. on yedi buçuktan on beş, on altı, on yedi buçuktan işaret alıyorum. Aynı şekilde bir santim bu çizgiye dik açı yaparak içeri giriyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi <coughs> pistole ile buraları şu şekilde pistoleme on üç şuradan geçecek şekilde çiziyorum. Burayı da aynı şekilde çiziyorum. Evet, gördüğünüz gibi taytımız oluştu arkadaşlar. Şimdi ön e, şurayı kırmızı kalemle, evet, öncelikle ön ağımdan bir buçuk santim aşağıya iniyorum. Bir buçuk santim indim. Şimdi buraların e, sayılarını verelim arkadaşlar. on dört, on beş, on altı diyelim. Ve kırmızı kalemle burayı şu şekilde çiziyorum. Ve burayı pistolemin güzel gelen yeriyle ön ağımı şu şekilde birleştiriyorum. Köşe yapmadan.
Gördüğünüz gibi ön ağımız çıktı. Aynı şekilde <coughs> arka ağımı da düzeltiyorum. Arka ağımı şu şekilde düz uzatıyorum kırmızı kalemle. Ve arka ağımı da çiziyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taytımız çıktı. Ve belimizi çizmek için cetvelimi bakın şu on altı noktasından ve şu iki noktasından geçecek şekilde şu şekilde bakın şu şekilde koyuyorum. Ve cetvelimin burası nereye gelirse bakın bir buçuk santim aşağıya indiğim yerden geçecek. Buradan geçecek ve şurada nereye geliyorsa arka ağımızın yüksekliği otomatik olarak ortaya çıkıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi taytımızın çizimi bu kadar arkadaşlar. Çok kolay. Bu otuz sekiz kırk bedene uygun, otuz sekiz ve kırka uygun M beden. <coughs> Taytımın ölçüleri şu şekilde arkadaşlar, bakın. Ee, small, medium, large, X large dört beden olarak arkadaşlar ölçülerim bu şekilde gördüğünüz gibi. Taytımızın da çizdik ve bitti arkadaşlar. Bakın çok kolay, güzel bir tayt oldu. Ee, bir önceki videomda bu taytı paylaşmıştım arkadaşlar. Yani kesimini, dikimini paylaşmıştım. Harika oldu. Çok beğendim. Eğer siz de beğen, beğenecek, beğendiyseniz e, beğeni ve yorumları unutmayınız arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.